İngiliz futbolunun efsanelerinden 50 yaşındaki Jamie Cureton, yıllar sonra yeşil sahalara döndü. Yarım asırlık bir azim hikayesinin kahramanı olan forvet oyuncusu, yeni takımında bir gol atması durumunda, dünya futbol tarihinde eşi benzeri görülmemiş rekora imza atacak. 1993 yılından itibaren Premier Lig'den başlayarak 9. Lige kadar her ligde fileleri havalandıran Cureton, 10. Lig ekibi King's Park Rangers'a transfer oldu. Cureton, yeni takımında da gol atarsa en üst ligden, 10. Lige kadar her ligde gol atan tek futbolcu olarak tarihe geçecek. 32 transfer, 400'e yakın gol, Norwich City altyapısında yetişen Cureton, 1993 yılında başlayan profesyonel kariyeri boyunca 32 transfere imza attı. İngiltere dışında bir yıl Güney Kore'de, Busan Icons, oynayan Cureton, kariyerinde 1000 inç üzerinde karşılaşmaya çıkarken, yaklaşık 400 gol kaydetti. Cureton'un oynadığı takımlar, kariyerinde 22 farklı kulüpte top koşturan Cureton'ın, 32 yıllık profesyonel futbol yolculuğu şöyle. Norwich City, Bournemouth, Bristol Rovers, Reading, Busan Icons, QPR, Swindon Town, Colchester, Barnsley, Shrewsbury, Exeter, Leyton Orient, Cheltenham, Dagenham Redbridge, Farnborough, Eastleigh, St Albans City, Bishop's Stortford, Enfield, Hornchurch, Maldon Tiptree ve Cambridge City.